Sevgili dostlarım merhabalar. Eyüp Hoca ben. Umarım iyisinizdir. Dersime hoş geldiniz. Kısa kısa edebiyat serisine müstezat nazım biçimiyle devam ediyoruz. Daha önce ele almıştık. Beyitlerle kurulan nazım biçimleri adlı videomda. Burada daha detaylı, daha derinlemesine sadece bu nazım biçimini inceleyeceğiz dostlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Onlar bizim çalışma azmimizi oluşturuyor dostlarım. Instagram hesabıma da ayrıca beklerim. Eğer dilerseniz ve hazırsanız ben konu anlatımıma başlıyorum. Müstezat, kelime anlamı dostlarım artmış, çoğalmış demektir. Artmış, çoğalmış. Niçin böyle deniyor? Birazdan daha net anlaşılacak. Bir uzun, bir kısa dize ile kurulu beyitlerle oluşturulmuş bir nazım biçimidir. Gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta. Beş nazım biçimi beyitlerle kurulmuştur. Müstezat da değerli dostlarım bu gruba girer. Müstezat gazelin özel bir biçimidir. Yani ki gazelden türemiştir. Gazelden türetilen bir nazım biçimidir. Uzun dizelere, yani gazelin kendi dizelerine kısa dize ekleyerek, yani gazelin içine kısa kısa mısralar ekleyerek oluşturulan bir nazım biçimidir. Birazdan şekil olarak da göreceğiz. Müstezatlarda eklenen bu kısa dizelere unutmuyoruz dostlarım, ziyade adı verilir. Uzun ve kısa dizeler arasında anlam birliğine dikkat edilir. Tamam, gazelde her beyitte farklı konu ele alınır ama beyitin kendi içerisinde bir konu bütünlüğü var o iki mısra arasında. Dolayısıyla eklenecek o iki kısa dizede de aynı anlamın işlenmesi gerekiyor. Müstezatlar, bakın sınırlama var. Gazelde yoktu ama müstezatlar aruzun tek kalıbıyla yazılır. Nedir o? Uzun dizeler mef'ulü, mefailü, mefailü, feülün. Kısa dizeler mef'ulü, fe, feulün kalıbıyla yazılır. Müstezatın matla beyti, yani a a'sı yoktur çünkü olamaz, aralara mısralar girecek değil mi? Evet dostlar, gelin e, Nedim'in güzel bir e, müstezatı var, ona bir bakalım. Şimdi dostlarım bakın ben tamamını almadım. Birinci ve ikinci beyti aldım. Ey şuh kerem pişe dili zar senindir. Ey kanı güher anda ne ki var senindir. Bak normal bir gazelin girişi bu. Öyle değil mi? Adam ne yapmış? Gazelin mısraları arasına iki tane kısa dize eklemiş. Eklenen bu dizelere, sonradan eklenen bu dizelere ziyade adı verilecek. E dolayısıyla şöyle bir şiir çıkıyor ortaya. Ey şuhu kerem pişe dili zar senindir. Yok minnetin asla. Ey kanı güheranda ne ki var senindir. Pinhanı hüveyda. Sen kim gelesin meclise bir yer mi bulunmaz? Baş üzre yerin var.
Gel goncası, gül goncasısın, güşe-i destar senindir. Gel ey gül rana şeklinde. Dikkat edin dostlarım, mısraların arasına kısa dizeler eklenerek e, müstezat nazım biçimi oluşmuş oluyor. Bakın şu kısa dizelerin olmadığını varsayarsak A A, B A, C A, hani A bacıda biri var şeklinde kodlamıştık ya gazelin kafiye düzenini. Aynı o kafiye düzenidir dostlarım. Ne yapıyoruz? Aralara kısa dizeler ekleyerek bir uzun bir kısa dizeden oluşan bir nazım biçimi meydana getiriyoruz. Ki bu nazım biçimi oldukça önemlidir. Niçin? Daha sonra Servet-i Fünun ve Fecrati Edebiyatı'nda bu müstezat serbestleştirilecek. Nasıl serbestleştirilecek? Mesela aruzun tek kalıbıyla yazılıyordu değil mi? Birden fazla aruz kalıbı kullanılacak. Bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa düzen buydu ama Servet-i Fünun ve Fecrati'de atıyorum iki uzun üç kısa, bir uzun dört kısa gibi böyle bir düzeni olmayan serbest şekilde yazılan müstezatlarla tanışacağız. Bu bakımdan müstezat nazım biçimi önemlidir, unutmayalım. Şimdi gelelim şifremize. <clears throat> Harika bir şifremiz var. Bakın müstezat. Şuradaki tezatlığı görüyoruz değil mi? Tezat zıt demektir. E ben burada bir zıtlık görmüyor muyum? Uzun, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa. Müthiş, harika. Sondaki tezat sözcüğünden bu zıtlığı kolaylıkla çağrıştırabilirim. İkinci şifremiz belki biraz uzak kaçabilir. Bunun kadar kuvvetli değil. Bak müs, misafirlik. Şimdi misafirliğe gittiğinde yemeğini yersin, karnını doyurursun. En sonunda sonradan sonradan bir çay gelir değil mi? Gelen çayın üstüne ne deriz? Efendim ziyade olsun. Değil mi? İşte bu ziyade, misafirlik, ziyade en çok orada kullanılan kelimedir. Sonradan yapılan eklemeleri ziyade buradan kolaylıkla çağrıştırılabilir. Misafirlik, misafirlik sözcüğünden. Evet dostlarım, müstezat nazım biçimi bu. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.